Eren Bülbül kardeşimiz, mekanı cennet olsun. Eren Bülbül'ün vefatının üzerinden, şehadetinin üzerinden 3 yıl geçti. İyi ki varsın Eren diyoruz. Türk halkının aslında tarih boyunca yetiştirdiği kahraman şehitlerden biriydi Eren. Hem de çok erken yaşta bu şerefe ulaştı. Mekanı cennet olsun. Şimdi Eren Bülbül için bir şey çalacağım. Bir ayrılık şarkısı çalacağım. Tüm Karadeniz'deki dinleyicilerimize de armağan edelim. Daha önce kaybettiğimiz bir isimden çalacağım hem de. Eren Bülbül'ü saygıyla, rahmetle anıyoruz. Ve sizden ses kayıtları bekliyoruz Eren Bülbül'e. Eren Bülbül kardeşimiz için. İyi ki varsın Eren demeniz yeterli. Ve şehrinizi de söyleyin. İyi ki varsın Eren, Kocaeli, Erzurum, Adana, Bursa, Trabzon, nereden dinliyorsanız. İyi ki varsın Eren.
İyi ki varsın Eren, Tekirdağ.
İyi ki varsın Eren, Bursa.
İyi ki varsın Eren, Malatya.
Ardımda bırakıp gül çağrısını, ayrılık anı, bu sisli şarkıyı ırmaklar gibi akıp uzun uzun terk ediyorum bu kenti. Ah ölüler gibi.
İyi ki varsın Eren. Bugün Gaziantep.
Ardımda bırakıp gül çağrısını, ayrılık anı, bu
Saygılar.
İyi ki varsın Eren.
sisli şarkıyı ırmaklar gibi akıp uzun uzun terk ediyorum bu kenti.
Aksaray, Kalbim.
İyi ki varsın Eren. İzmir.
Ah ölüler gibi. Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi. Sevmesem öyle kolay çekip gitme, yaralı bir kuş gibi. Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi.
İyi ki varsın Eren, İstanbul.
Sevmesem öyle kolay çekip gitme, Yaralı bir kuş gibi.
İyi ki varsın Eren. Almanya.
İyi ki varsın Eren. Kütahya.
İyi ki varsın Eren. Trabzon.
İyi ki varsın Eren, İstanbul.
Sözün bittiği yerde iyi ki varsın Eren. Trabzon.
İyi ki varsın Eren. Amasya.
Kumral bir çocuk yaz öyküsü bu, şarkılarla geçtim aranızdan, yalnızlar gibi susup uzun uzun düşlüyorum bu kenti. Ah bir aşk gibi.
İyi ki varsın Eren.
Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi.
İyi ki varsın Eren.
Sevmesem öyle kolay çekip gitme, yaralı bir kuş gibi.
İyi ki varsın Eren. Hollanda.
Şarkılar bir çığlığa sığınmaksa şimdi sonsuz bir yangın gibi.
İyi ki varsın Eren. Afyonkarahisar.
Sevmesem öyle kolay çekip gitme, yaralı bir kuş gibi.
İyi ki varsın Eren. Manisa Akhisar.
İyi ki varsın Eren. Seni unutmayacağız Mersin.
Eren kardeşim, sana öldü demiyoruz. İnancımız gereği de öldün demiyoruz. Abilerin, kardeşlerin, ablaların seni unutmadı, unutmayacağız. İyi ki varsın Eren. Yarın görüşürüz sevgili dinleyenler. Ve unutmayın, yarın kalan ömrünüzün ilk günü. İyi ki varsın Eren.